Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Kaş ilçesine bağlı
Evet, bugün de akşam güncellemesi C M C modeline arkadaşlar. Bakacağız inşallah önümüzdeki günlere. Evet, bugün şu an arkadaşlar Akdeniz'de yağışlar görünüyor. Ee, Akdeniz'in kıyısı bile yağışlı şu anda. Antalya, Alanya çevresi, Anamur çevresinde arkadaşlar yağışlar bekleniyor şu anda.
yaylaya çıkarak hayvanlarını serin ortamda otlatıyor.
Ve doğuya doğru yarın arkadaşlar özellikle <clears throat> Doğu Anadolu'da kuvvetli yağışlar görülebilir.
Yaylasında da Belediyesi'ne bağlı ekipler
Kuvvetli sağanak yağışlara dikkat diyelim.
belediye çalışma yapıyor. Ekipler hayvancılıkla uğraşanların zamanında
Evet, yarın bu arada arkadaşlar Batı Karadeniz ve Marmara doğusunda da e, sağanak yağışlar ihtimali var, özellikle öğle saatlerinde.
Hasankeyf ilçesinin yemekleri Hasankeyf
Ardından bu yağışın da doğuya ilerleme ihtimali var.
Ünlü şeflerin hünerlerini sergilediği festivale ilgi büyük.
Evet, sonra <clears throat> arkadaşlar çarşamba günü itibaren havanın da açması bekleniyor. Evet, Perşembe, Cuma görüyorsunuz. Sıcak hava etkili olurken arkadaşlar yine öğleden sonraları etkili olan yağışlar görülebilir. Cuma, cumartesi arkadaşlar, önümüzdeki cumartesi ise Balkanlar üzerinden inşallah kuvvetli bir sistem yaklaşıyor gibi. Evet, şu anda bu sistem görünmeye başladı arkadaşlar. Ee, özellikle önümüzdeki hafta sonu şöyle Marmara bölgesinde de İstanbul'da da e, kuvvetli yağış görüntüsü var şu anda. Evet, şöyle gün ve gün gidelim arkadaşlar. Yarın Batı Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'da kuvvetli yağışa dikkat diyelim. Ardından Salı günü doğuşun doğuya kayması bekleniyor. E, çarşambada arkadaşlar ülkemizin yüzde seksen doksanında güneşli ve sıcak bir hava bekleniyor. Evet, Perşembe günü yani evet ayın kaçı oluyor? yirmi altısı arkadaşlar. yirmi altısında evet görüntü bu şekilde. Neredeyse tüm ülkemizde güneş bekleniyor arkadaşlar. yirmi yedisinde yani Cuma günü yine güneşli bir hava beklenirken yirmi sekiz yirmi dokuz gibi arkadaşlar özellikle Balkanlar üzerinden gelecek bir inşallah yağışlı hava sistemi görünüyor şu anda. Marmara ve Karadeniz'i daha çok etkileyecek gibi. otuz otuz bire bir Haziran'da arkadaşlar otuz bir şöyle yirmi dokuzunda akşamı arkadaşlar otuz otuz bir Mayıs'ta da kuvvetli yağışlar etkili olabilir. bir iki <clears throat> Haziran'da da arkadaşlar havanın tekrar açması bekleniyor. Evet, şu anda yağış durumuna baktık arkadaşlar. Sıcaklık durumuna hemen bakalım. Evet, görüyorsunuz. Özellikle birkaç günde arkadaşlar kuzey kesimlerde serin hava görülürken kalan kesimlerde kuzey ve doğu kesimlerde serin hava olurken kalan kesimlerde sıcak hava bekleniyor.
Evet, çarşamba günü arkadaşlar görüyorsunuz ısınma inşallah yavaş yavaş etkisini arttırmaya başlıyor. Ve perşembe günü sıcak havanın bayağı yoğun olması bekleniyor arkadaşlar. E, özellikle Ege ve Marmara'da, İç Anadolu'nun büyük kısmında otuz derecenin üzerinde bekleniyor. Evet, Cuma günü yine çok sıcak bir hava bekleniyor arkadaşlar. Önümüzdeki Cuma. Cumartesi yine oldukça sıcak bir hava bekleniyor. otuz otuz beş dereceler. E, Pazar günü ise arkadaşlar kırk derece oran sıcaklıklar bekleniyor. Önümüzdeki pazar günü. E, dikkat dikkat diyelim arkadaşlar. Baya baya bir yirmi dokuzu gibi sıcak havanın etkisini bayağı arttırması bekleniyor. Evelallah arkadaşlar. Allah'ın izniyle baya baya bir ısınacağız gibi. Ardından e, <clears throat> ayın son günü arkadaşlar bu sıcak havanın da doğuya kayma ihtimali var. E, özellikle önümüzdeki pazar arkadaşlar bu sıcak havanın en kuvvetli olduğu zaman görünüyor. Evet, ardından otuz bir bir iki Haziran'da tekrar ısınma bekleniyor arkadaşlar. Bahsettik. E, ay sonunda yirmi dokuzu şöyle otuzu otuz bir gibi arkadaşlar. Özellikle otuzunda Marmara'da yağışlarla bir serinleme görülebilir. otuz birinde de
Büyüme organizasyonlarının iki katına ulaşmış.
evet otuz bir arkadaşlar pardon otuz birinde serinleme bekleniyor. Ardından bir iki Haziran'da tekrar e, ısınma bekleniyor arkadaşlar. Evet, e, aktaracaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Özellikle çarşamba gününden itibaren e, baya baya bir kuvvetli yaz sıcakları inşallah geliyor ve önümüzdeki hafta sonu da e, ufak bir serinleme ile bu sıcak havanın ardından sağanak yağışlar etkili olabilir. Marmara ve Marmara ve Karadeniz'de arkadaşlar ve Kuzey Ege'de, İç Anadolu'nun kuzeyinde etkili olabilir. İnşallah e, önümüzdeki bültenlerde aktaracağız arkadaşlar. Son güncellemelerle e, aktaracağız inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Hoşça kalın. Güle güle.